Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi birkaç gündür video paylaşmıyordum. Bunun sebebi de verdiğim hedeflerin gelmesini bekliyordum arkadaşlar. Bugün itibariyle de gördüğünüz gibi şu anda piyasa yemyeşil ve verdiğimiz kısa vadeli hedeflerin çoğunun geldiğini görüyorsunuz. Litecoin olsun, X R P olsun, Ethereum olsun arkadaşlar, birçok coin'de verdiğimiz kısa vadeli hedeflerin çoğu gerçekleşmiş durumda ve bugünün en önemli noktalarından birisi de Ethereum olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar çok uzun zamandır sizlerle birlikte Ethereum'da dört yüz seksen dört yüz doksan dolar bandını takip ediyorduk bildiğiniz gibi. E, ora muhtemelen e, bugünkü gece kapanışıyla birlikte e, günlük bazda kırılmış olacak. Bu da Ethereum'un haftalık bazda önünü çok fazla şekilde açacağını e, ve arkadaşlar yavaştan da e, altcoin'lerde rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Zaten e, ciddi manada yükselişler gelmeye başladı. Litecoin çok güzel yükseldi mesela. X R P yirmi dört centlerden otuz iki centlere geldi. E, belli başlı coinlerde hareketler var. Ama tabii ki çok daha fazlasını bekliyoruz. E, o hareketlerin de arkadaşlar gelmesini beklemekteyim. Yani herhangi bir analizlerimde, fikirlerimde, hedeflerimde e, bir değişme söz konusu değil. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'le başlıyorum analizimize. Bitcoin haftalık bazlı grafiği açık şu an karşımızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on bin dolardan başlayan hareket nefessiz bir şekilde soluk almadan e, neredeyse on dokuz bin dolarlara geldi. Ve arkadaşlar bu seviyede gördüğünüz gibi iki bin on yedide gördüğümüz e, zirve seviyeye ulaşmış bulunuyoruz. E, aynı iki bin on yediyi andıran bir yükseliş. E, on bin dolarlardan başlayan hareket soluksuz bir şekilde arkadaşlar on dokuz bin dolarlara kadar gelmiş bulunuyor. E, ben kendim bildiğiniz gibi Bitcoin'den tamamen çıkışımı yapmış bulunuyorum ve altcoin'lere girdim arkadaşlar. Altcoin'lerdeki hareketlerin, altcoin'in potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunu çıkarken de söylemiştim sizlere. Bu demek değil ki Bitcoin'de bir geri çekilme, Bitcoin'de bir düşme bekliyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olarak algılanmasın bu. Çünkü günlük bazda gördüğünüz gibi hala R S I aşırı alım bölgesinde fiyatlanmaya devam ediyor. E zaten bu ilk e, etaptan beri arkadaşlar bunun çok güçlü boğa sinyali olduğundan bahsetmiştim sizlere. Geri çekilmelerde yetmiş bin destek yapıyor ve burada aşırı alım bölgesine yerleştiği için hacimlerin ne kadar e, güçlü olduğunu ve bu yükselişin ne kadar arkadaşlar e, gerçek bir yükseliş olduğunu söyleyen en güzel sinyallerden biri olduğundan bahsetmiştim ve hala e, buralarda fiyatlanmaya devam ettiğini görüyorsunuz. Herhangi bir zayıflama vesaire falan görmüyoruz. Ama arkadaşlar tekrardan söylüyorum, altcoin'lerin potansiyeli daha yüksek. Zira baktığımız zaman e, artık Bitcoin bu yükselişi e, tamamlaması gerekiyor. Çünkü baktığınız zaman çanak da tamamlanmış bulunuyor arkadaşlar. Buralarda e, artık iki bin on yedide gördüğümüz zirveyi gördük ve artık burada kocaman bir çanağı tamamlamış bulunuyoruz. Buralarda artık Bitcoin adına bir direnç noktası olduğunu düşünüyorum.
Yani artık Bitcoin almaktansa altcoin almak daha mantıklı ve size e, burada bir noktaya değineceğim. E, buranın arkadaşlar birçok insanın kafasındaki soru işaretini e, gidereceğini düşünüyorum açıkçası. E, şöyle arkadaşlar, iki bin on yedideki e, boğa piyasasının zamanına bakıyorum bakın. E, burada arkadaşlar şu en tepeyi gördüğümüz mumun e, tarihine baktığımız zaman bakın şurada alt tarafta tarih çıkıyor arkadaşlar burada. Üstüne geliyorum ve baktığım zaman on bir Aralık iki bin on yediyi gösteriyor. on bir Aralık haftasında Bitcoin arkadaşlar e, o iki bin on yedideki boğa rallisini tamamlıyor ve e, on dokuz bin dolarları zirve olarak görmekte. Bakın on bir Aralık, on bir Aralık iki bin on yedi tarihinde görmüş. Şimdi buradan Ethereum'a geçiyorum. Ethereum arkadaşlar on bir Aralık'ta e, baktığım zaman şuradaki yeşil mumu gösteriyor. on bir Aralık iki bin on yedi tarihi. E, burada da arkadaşlar bu mumun zirve noktası e, yedi yüz dolarlar. Yani Bitcoin on dokuz bin dolar zirvesini gördüğü zaman iki bin on yedide Ethereum arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yedi yüz dolar zirvesini görmüş. E, ve dostlar buradan hemen bir noktaya daha değineceğim. Ardından gelen hafta e, bakın kırmızı bir mum gelmiş. Kırmızı e, bir mumla kapatmışız ve burada e, beş yüz dolarlara kadar geri çekiliyor Ethereum. Ama ardından Ethereum'da başlayan rally arkadaşlar bin beş yüz dolarda son buluyor. Sonrasında yani üç hafta altcoin rallisi devam ediyor. üç hafta boyunca yeşil kapatmışız. Ve burada arkadaşlar gördüğümüz seviye bin beş yüz dolar seviyesi. Şimdi tekrardan Bitcoin'e geçiyorum arkadaşlar. on bir Aralık, on bir Aralık iki bin on yedi haftasında Bitcoin dediğim gibi en tepe noktasını görüyor. on dokuz bini görüyor. Ardından sert bir geri çekilme. O sert geri çekilmede doğal olarak arkadaşlar Ethereum da geri çekiliyor. Bakın şurada bir kırmızı mum. Ardından arkadaşlar Bitcoin gördüğü tepe noktasını bir daha göremiyor. Ama yukarı aşağı yatay hareketler yaptığı sırada da orada arkadaşlar üç haftalık bir altcoin rallisi yaşadığımızı görüyoruz. Ve orada Ethereum yedi yüz dolardan bin beş yüz dolara gidiyor. Yani burada ne demek istiyorum arkadaşlar? Şu anda baktığımız zaman Bitcoin tekrardan zirve noktasına ulaşmış durumda. Ciddi manada bir yükseliş, on bin dolarlardan başlayan hareket soluksuz bir şekilde bizi on dokuz bin dolarlara kadar taşıdı. Ama artık burası Bitcoin için bir direnç noktası olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar burada çanak tamamlanmış durumda. Gördüğünüz gibi burası çanağın tamamlandığı nokta, yani artık bir direnç noktasındayız. Burada Bitcoin'de bir geri çekilme vesaire falan görebiliriz. Çünkü arkadaşlar burası bir direnç noktası. Eğer bu geri çekilme sert bir şekilde olursa doğal olarak arkadaşlar altcoin'lerde de sert hareket yaptığından dolayı geri çekilmeye şahit olabiliriz. Ama arkadaşlar bu geri çekilme geçici bir geri çekilme olacaktır. Ardından e, ciddi bir altcoin rallisine başlayacağımızı düşünüyorum. E, bundan sonra arkadaşlar altcoin'lerde e, ciddi manada yükselişler gelmesini beklemekteyim. E, bakın bunu da iki bin on yedideki e, boğa e, zamanına bakarak, tarihlere bakarak arkadaşlar inceledik.
Yani on bir Aralık iki bin on yedide Bitcoin en tepe noktasını görürken o sırada Ethereum gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi yüz dolardaymış. Ardından geri çekilme, Bitcoin'in yaptığı sert hareketten dolayı şurada bir kırmızı mum kapatmışız bir hafta. Ama arkadaşlar ardından başlayan üç haftalık bir altcoin rallisinde Ethereum'un çarpı iki yaptığını görüyorsunuz. Bu yüzden artık arkadaşlar Bitcoin'den ziyade altcoin'lerin potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ben burada günübirlik trade yapmıyorum arkadaşlar. Ben biraz daha orta ve uzun vadeciyim. Böyle baktığım zaman da altcoin'lerin daha yüksek potansiyelde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi arkadaşlar buradan Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da çok uzun zamandan beri takip ettiğimiz şurada gördüğünüz mumun zirve noktası olan dört yüz seksen dört yüz doksan dolar bandının arkadaşlar hacimli bir mumla kırıldığını görüyorsunuz. Bugün muhtemelen biz mumu bu civarlarda kapatacağız ve bu noktanın arkadaşlar artık kırıldığını göreceksiniz. Geri çekilmeler olursa da bu noktalar arkadaşlar alım fırsatı olacaktır. Ve bu kırılımla birlikte de arkadaşlar Ethereum'un haftalık bazda baktığımız zaman şöyle altı yüz dolarlara kadar, bakın şuradaki noktaya kadar arkadaşlar altı yüz dolarlara kadar bir hedeflendiğini göreceğiz. İlk etapta beş yüz seksen altı yüz dolar bandı hedef olacaktır Ethereum'da. Ardından da arkadaşlar kademeli olarak yedi yüz dolarlara kadar yükseliş gelmesini bekliyorum. Ama kademeli olarak gidecek olursak ilk etapta arkadaşlar beş yüz seksen dolar bandını Ethereum'da hedef olarak verebiliriz. X R P şu anda hareketini tamamlamış bulunuyor. X R P'ye de bakacak olursak çok uzun zaman önce hatırlarsanız daha yirmi dört sentlerdeyken hedef noktasının otuz iki sent olacağını söylemiştim sizlere. Burada gördüğünüz mumun tepe noktası arkadaşlar şu anda takıldığı noktaya baktığımız zaman tam olarak burada takıldığını görüyorsunuz. otuz iki sent dolar bandında bir dirençle karşılaşmış durumda X R P. Aynı Ethereum'da olduğu gibi arkadaşlar X R P'nin de bu noktayı hacimli bir şekilde kırmasını bekleyeceğiz. Zira bu kırılım geldiği zaman da X R P'nin önü ekstra açılacaktır arkadaşlar. Çünkü haftalık bazda aynı zamanda bu noktada bulutun üst noktasına denk geliyor. Bakın haftalık bazda da grafiğine baktığımız zaman tam olarak bulutun üst noktasında, oradan sonra arkadaşlar ekstra önümüzün açılacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi şu anda bu nokta kırılmış durumda değil. Burayı takip etmemiz gerekiyor. Şimdi buradan Litecoin'e geçiyorum arkadaşlar. Litecoin'de de çok uzun zaman önce hatırlarsanız burada bulutun üst noktasının hedef olacağını söylemiştim sizlere. Bakın gelen hareket arkadaşlar tam olarak bulutun üst noktasında takıldığını görüyorsunuz. Burası doğal olarak bizim bir direnç noktamız. Buranın üstünde arkadaşlar kapanışlar yapmasını, hacimli bir mumla burayı kırmasını bekleyeceğiz artık. Buradan sonra nereye gidebilir? Buradan sonra arkadaşlar baktığımız zaman bir sonraki hedef noktasının yüz dolar olacağını söyleyebiliriz Litecoin'de. Özellikle haftalık bazda kendisini bulutun üstüne attığı zaman öne ekstra açılacaktır ve yukarıya doğru daha sert hareketler yapmaya başlayacaktır arkadaşlar. Şu anda bir direnç noktasında.
E, bu nokta kırıldığı zaman dediğim gibi yüz dolarları hedefleyecektir e, Litecoin. Burada arkadaşlar hemen bir N E O'ya da bakalım. E, N E O'nun da günlük bazına baktığımız zaman e, kademeli olarak yavaş da olsa, yani diğer coinlere göre biraz daha geriden de olsa e, kademeli olarak yukarı doğru tırmandığını görüyorsunuz. Şuradaki trende bakarsak ufaktan arkadaşlar yukarı doğru tırmanıyoruz. E, burada N E O adına dediğim gibi şu nokta olan on yedi on yedi buçuk dolar bandı arkadaşlar. Daha önce şu noktalarda birçok kez bizim karşımıza destek olarak çıkan noktanın kırılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. E, bu nokta kırıldığı zaman, yani on yedi buçuk dolarların üstüne attığımız zaman e, N E O'nun arkadaşlar e, yukarı doğru yapacağı hareketler daha da sertleşeceğini düşünmekteyim. E, bu noktanın takip edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. E, beni hayal kırıklığına uğratan bir tane coin var arkadaşlar. O da X T Z. E, X T Z'den de ama hala hedeflerimden vazgeçmiş durumda değilim. İlk etapta iki buçuk dolar bandını e, X T Z'de arkadaşlar gelmesini beklemekteyim. Özellikle günlük bazda ciddi manada yatay yapıyor. Bakın buralarda bulutun inceldiği yerlerde kendisini bulutun üstüne atabilirse bu geriden gelmelerini tamamlayabilir. İlk etapta hala X T Z'den arkadaşlar dediğim gibi iki buçuk dolar bandının gelmesini beklemekteyim. Yani X T Z'de de arkadaşlar şu anda hedef olarak hala iki buçuk dolar bandının e, hedef olarak verebilirim sizlere. Şu anda gördüğüm X T Z adına durum bu şekilde. Genel olarak arkadaşlar durumlar bu şekilde. Videonun başında anlattığım e, olayın önemli olduğunu düşünüyorum ve birçok arkadaşın kafasındaki e, soru işaretini giderecektir arkadaşlar. iki bin on yedideki boğa piyasasındaki e, zamanlara bakarak, yani Bitcoin hangi haftada zirveyi görmüş, o haftada Bitcoin zirveyi görürken altcoin'ler hangi seviyelerdeymiş ve Bitcoin zirveyi gördükten sonra altcoin'ler nasıl bir tepki vermiş arkadaşlar. Bunlar kafanızdaki birçok soru işaretini gidereceğini düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi on bir Aralık iki bin on yedide Bitcoin e, iki bin on yedideki zirve noktası olan on dokuz bin dolar bandını görüyor. O sırada Ethereum'la kıyaslıyorum arkadaşlar. Ethereum o sırada bakın şuradaki yeşil mumda, e, bu mumun zirve noktası yedi yüz dolar. Ardından arkadaşlar bir kırmızı bir mum kapatmışız. E, o da Bitcoin'in yaptığı şuradaki sert hareketten dolayı bir geri çekilme görüyoruz Ethereum'da da. Aynı zamanda tüm altcoin'lerde. Ardından arkadaşlar üç hafta boyunca altcoin rallisini yaşadığımızı görüyoruz. Bakın Ethereum burada üç hafta boyunca yeşil mum kapatıyor ve burada gördüğü en yüksek seviyede bin beş yüz dolarları gördüğünü görüyoruz. Beklediğim hareket tam olarak bu arkadaşlar. Geçmişte daha önce yaşanmış bir olay. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.